MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli terörün bitirilmesine yönelik çağrısını tekrarladı ve sözlerinin arkasında olduğunu söyledi. İmralı'yla DEM grubu arasında yüz yüze temasın gecikmeksizin yapılmasını bekliyoruz dedi. Bahçeli terörü tamamen ülke gündeminden çıkarmak istediklerini vurguladı.
Milliyetçi Hareket Partisi her sözünün arkasındadır. İmralı'yla DEM grubu arasında yüz yüze temasın gecikmeksizin yapılmasını bekliyor. Çağrımızı kararlılıkla tekrarlıyoruz.
Terörün bitirilmesine yönelik tarihi çağrısını milli iradenin kalbinden bu sözlerle yineledi. Türk'ü Kürt'ten ayırmak imkansızdır. El ele verip bölücülüğü gündemimizden çıkarmalıyız dedi ve ekledi.
Kandil'de veya Türkiye düşmanlarının mahzeninde demlenip Türkiye'yi devirmek isteyenler bir karar eşiğindedir. Terörizmi lanetleyecek misiniz? Yoksa sırtınızı yaslamaya devam edeceksiniz? Türkiye Cumhuriyeti hepimizin devletidir. Silah seçenek değil, kucaklayıcı siyaset hedefimizdir.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli partisinin grup toplantısında verdi mesajlarını. CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in rejimle ilgili açıklamalarına tepki gösterdi.
Özgür Bey, rejimi yani Cumhuriyet'i değiştirmeyi nasıl başaracaksın? Darbeyle mi yol alacaksın? İsyan mı çıkaracaksın? Söyle bize, Türkiye Cumhuriyeti'nin 101 yıllık rejimini nasıl ve hangi yürekle tasfiye edeceksin? Cumhuriyet Halk Partisi'nin demlenmesi başını döndürmüş, siyasi iradesini hurdaya çıkarmıştır.
Bahçeli'nin gündeminde Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin soykırımcı Netanyahu ve Galant hakkındaki tutuklama kararı da vardı.
Cani Yahu köşeye sıkışmıştır ve sonu görünmüştür. İsrail yönetiminde soykırım suçuna karışmış failler, dökülen her masum kanın damla damla hesabını verecektir ve bu günler uzak değildir.